Bakınız bunlar 10 yıldır Yuvacık Barajı'nı bitiremediler. Ama İstanbul Belediye Başkanımız 5 ayda baraj bitiriyor, 5 ayda. Bunlar yıllardır Kandıra'nın yolunu bitiremediler, bitiremezler. İşte bugün İzmitli ne temiz su içebiliyor, ne temiz hava teneffüs edebiliyor. İşte Körfez'in kirliliğini bir türlü bunlar çözemediler. Muhterem kardeşlerim, bunları ayrı ayrı denedik, birlikte denedik, birlikte denedik, ayrı ayrı denedik, sonunda hep eyvah demedik mi? Geliniz bir daha eyvah dememek için bu sefer refah diyelim. Bakınız bir sanayi kentinde ikamet ediyoruz, yaşıyoruz. Ama her evde bir işsizimiz var. İşsizlerimize bunlar çözüm bulabildiler mi? Emeklilerimiz sürünüyor. Bugün emekliler banka kuyruklarında maaş alabilmek için bu kuyruk nedir dedim. Dediler ki emekliler maaş almak için kuyrukta. Emeklileri süründüren, memura sefilleri oynatan bu düzen partilerine geliniz hep beraber bu sefer hayır diyelim. Muhterem kardeşlerim, ANAP gider dertler biter dedik. ANAP gitti dertler bitti mi? Bakınız 95'te 91'den daha kötüyüz. 91'de 87'den daha kötüyüz. Hiçbir şey değişmiyor. İktidarlar değişiyor ama halkın hiçbir sorunu çözülmüyor. Çünkü sorun iktidarların değişmesi değil, sorun düzenin değişmesidir, düzenin. Bu bakımdan muhterem hemşerilerim, geliniz düzeni kökten değiştirmeyi vaat eden, düzenin kökten değişmesini söyleyen Refah Partisi'ni bu sefer hep birlikte iktidara taşıyalım. Esasen biz bugün burada bir seçim konuşması yapmıyoruz. Refahın iktidarını size müjdeliyoruz. Halk bu sefer refah diyor Allah'ın izniyle. Bizim milletimiz akıllıdır. Fukaralıkla, işsizlikle, enflasyonla, terörle artık kendisini cezalandırmak istemiyor.
Aldı mikrofonu eline daha bırak. Konusunda millet toplansın.
Bunların iktidarlarını hep beraber görüyoruz. Sadece sorunları büyütüyor bunlar.
Kadına bak lan, öyle ağlar ya.
Hiçbir sorunu çözememişlerdir. Çözemezler. Çünkü sorunun kaynağı kendileri muhterem kardeşlerim.
Gördün mü?
Kendileri. Bakınız 2 gün önce muhterem hocamla Van ve Diyarbakır'daydım. Bir üzüntümü huzurlarınıza getirmek istiyorum. Halkın iktidarını önlemek için, refahın iktidarını önlemek için bunlar PKK'yla dahi işbirliği yapıyorlar. PKK'yla dahi.
Van'da, Diyarbakır'da refahın önünü kesmek için bunlar el bebek, gül bebek, devlet olarak HADEP'i büyütüyorlar, HADEP'i. Dolayısıyla bundan sonra muhterem hemşerilerim, bir asker şehit düşerse, bir polis şehit düşerse, Doğu'da, Güneydoğu'da bir köy basılır ve toplu halde insanlar katliama maruz bırakılırsa, bilesiniz ki bundan sonra katil sadece PKK değil, bugünkü hükümettir, bugünkü düzendir. Hani bunlar PKK'yı meclisten atmışlardı? Hani bunlar PKK meclisteydi, PKK'yı meclisten attık diye övünmediler mi? Şimdi refahın önünü kesmek için Doğu'da, Güneydoğu'da HADEP'i büyütmeye çalışıyorlar. Hem de devlet olarak, devlet olarak. Türkiye'de de DYP'nin bittiğini gördüler. Acaba ANAP'ı yeniden diriltebilir miyiz diye çırpınıyorlar. Ölü dirilir mi muhterem kardeşlerim? Ölü dirilir mi? Anamızı ağlatan ANAP değil miydi 8 sene? Ben zengini severim diyerek memuru, işçiyi, köylüyü, esnafı, emekliyi perişan eden bunlar değil mi? Enflasyonu %25'te alıp %60'da bırakan bunlar değil mi? Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, geliniz düzen partilerine hep birlikte bu sefer hayır diyelim, hayır diyelim. Ve inşallah refah gelecek, yüzler gülecek. Tekrar eyvah dememek için refah diyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Kırılır da bir gün bütün dişiler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Saban taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Gideriz, nur yoluyuz da gideriz. Taş bağda sular biz de gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. İşte Türkiye'nin dört yanında refah şarkısının söylendiği, seçimden daha öte 25 Aralık'tan sonra refah iktidarının ve icraatlarının tartışıldığı zeminde bu mitingde tekrar gerçekleşiyor. Müjdeler olsun, müjdeler olsun.
Şimdi Kocaeli'mizde yıllar yılı mücadele eden muhterem Genel Başkanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın dava arkadaşı 1973'ten beri Kocaeli'mizde parlamentoda Kocaeli'mizi temsil eden Adalet ve Çalışma Eski Bakanı, Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili ve hepimden öte daha önemlisi 20. dönem Parlamento Milletvekili adayımız Sayın Şevket Kazan Bey'i takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Çok muhterem Genel Başkanım, sevgili Kocaelililer, değerli dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.
Herkes ağlar.
Sevgili Kocaelililer, bugün gerçekten bu meydanda, bu muhteşem tablo çerçevesi içerisinde 25 Aralık'ta Refah'ın iktidara gelişinin şafağı söküyor. Bildiğiniz gibi Refah Partisi'nin parlamentoya girmesini önlemek amacıyla önüne koydukları barajları Refah Partisi teker teker aşmaya ve hakkın sularında onların batıl seslerini boğmaya başladıktan sonra şimdi boğulmamak için o barajları kendilerini kurtarmak düşüncesiyle kaldırıverdiler. O barajları kaldırmanın arkasından seçimlerle ilgili anket neticelerinin ilan edilmesini, yayınlanmasını yasakladılar. Bütün bunlar Halk Refah Partisi'nin bu seçimden birinci parti olarak çıkacağına, iktidar partisi olarak çıkacağına inanıyordu. Onlar bunları gördüler. Eğer anketler yayınlanmaya devam etseydi, her anketin sonucunda Refah Partisi birinci, Refah Partisi birinci, Refah Partisi birinci şeklindeki ilanlar sonunda tamamını halkı, madem ki Refah Partisi birinci, hangi partiye mensup olursak Şu Refah Partisi'ne bu seçimde oy verelim de tam iktidar yapalım düşüncesinden korktular. Bunun yanında halkı ikna edebilmek için, kendilerini anlatabilmek için meydanlara çıkamadılar. Tansu Çiller tek başına iktidar olacağını söylerken ne gördü mitinglerde? 3-5 kişiden ibaret bir topluluk.